Ne demektir? Yaşam hakkının ihlalini önleyecek yasal bir organizasyonun varlığı demektir. Fiilen korumakla görevli olanların öldürenleri ya da öldürecek adamları öldürmeleri yaşam hakkının toplumsal korunması biçimidir. Kısacası yaşamı yasanın koruması altına alanların yasa dışı şiddete karşı öldürme isterisine kapılmış olanları öldürme hakkı, yaşam hakkının korunması anlamında yasal bir haktır. Güvenlik görevlilerinin yaşam hakkını koruması, yalnızca güvenlik görevlilerinin değil, saldırıya uğrayanları öldürmeye kararlı olanları öldürme hakkı, yaşam hakkının özünü oluşturur. Elinde herhangi bir şiddet aracı bulunmayan, ekmek almak için fırına giden ya da silahsız şiddet içermeyen yasal bir etkinliğe katılan birini ister biber gazı fişeğiyle olsun, ister kurşun olsun, ister döverek olsun yaralayan ve öldüren polis, yaşam hakkını koruyan değil, yaşam hakkını ihlal eden polistir. Ona emir veren, zincirleme herkes sorumludur. Bu başbakan da olsa. DİSK eski Genel Başkanı Kemal Türkler'i öldürmekten sanık olarak yargılananların, yargıcın hileli yöntemiyle zaman aşımından davalarının düşürülmesi, Bahçelievler katliamında 7 kez ölüm cezası almış olan aynı sanığın özel amaçla düzenlenmiş yeni yasalarla tahliyesi, yani zaman aşımı işlemeyen, bu nedenle af yasalarıyla zaman aşımından da davaların düşürülmesi, af ve benzeri düzenlemelerle ömür boyu hapse mahkum olanların tahliyeleri, iç hukukta üstün hukuk kuralı olarak kabul edilen uluslararası hukuka aykırıdır. 2 Temmuz 1993 Sivas katliamı sanıklarına zaman aşımı uygulayarak davaların düşürülmesi de aynı sözleşmeler açısından hukukun hukuk suçu işlemesidir. Gezi dolayısıyla polisin kullandığı şiddet nedeniyle yaralananlar ve öldürülenlerden polis dahil, polise silah dahil şiddet kullanması emrini ve silahı verenler bu öldürümlerden ve yaralamalardan sorumludurlar. Zaman aşımı tanımayan insanlığa karşı suçları işlemiş olmaktan yargılanmaları gerekir. Buraya bir şey ekleyecektim, bu terör suçu nedir diye. O şeyde, bu dosyadaki yazılarda 2-3 yerde terörle mücadele yasasındaki terörün tanımı ve onların devamı olarak terörle mücadele yasasına alınmış uzunca bir paragraf var. Arkadaşlar zaten buradaki yaptığım şeyleri, o nakilleri yasalardan, uluslararası yasalardan, sözleşmelerden nakilleri de gene buradaki ek olan özellikle Gezi ile ilgili 3 yazı var. 3 yazıda ayrıca da Balyoz'la ve Başbuğ'la ilgili bir yazım var, 5 sayfalık. Orada Ve diğer bir iki yazı var ama onlar değil tabii. Orada bu şeyleri tamamlayabilirler. Onun için burada zamanınızı almak istemiyorum. Teşekkür ederim. Biz teşekkür